Bu Yunanistan'ın bir gazetesi var. Biliyorsunuz değil mi? Demokrasi Gazetesi Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı ile alakalı çirkin bir ifade e, kullanmıştı. Cevabınız yok mu diye. Cevabımız var tabii. Cevabımız olmaz mı? Bekleyin, Temiz Eller Gazetesi'ndeki manşeti size göstereceğiz. Cevabımız ayrıntılı bir şekilde olacak. Kimseye Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'na hakaret edemez. Devlet adamlarına hakaret edemez. Hele ki bu Yunanistan'sa. Biz komşuluk ilişkilerimizde inancımız gereği komşularımıza değer veririz. Ama komşularımızdan da aynı uslubu, aynı değeri görmek isteriz. Efendim, bu yüzden dolayı Yunanistan, ben çok zannetmiyorum komşuluk haklarına riayet edeceğine. Yani tarihten bu yana gelen bir acıyı hala üstlerinden atamadı, kabul edemedi Yunanistan. Öyle düşünüyorum. Tabii onlar da seçmenine oynamaya çalışıyor ama Yunan halkının çok büyük bir kısmı inanın onlar gibi düşünmüyor. Yani e, biz Yunanistan halkıyla, Yunanistan'da sağduyuya sahip halkla komşu olmaya inanın çalışıyoruz. Komşu olmayı da çok isteriz. Ama her ne hikmetse Yunan siyaseti ve devlet adamları e, gerilimi tırmandırmakta bu mahareti gösteriyorlar. Bazı e, gazete denilen paçavralarda böyle başlıklar atarak galyana getirmeye çalışıyorlar ama bizim de uslubumuz hak edene hak ettiğini vermek. Kimse kusura bakmasın. Biz başlığı tam olarak vermedik, buzladık. O kelimeyi kullanamaz çünkü hiç kimse Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın e, makamında olan kişiye hiç kimse kullanamaz. Biz de zaten müsaade etmeyiz. Bakın, bu rezil yayında yazar kadrosunda kim varmış biliyor musunuz? Arkadaşlarımız ufak bir araştırma yaptılar. Yunan İstihbarat Teşkilatı'nın Türkiye'de görev yapan ajanı, ajanı iken terörist Abdullah Öcalan'ın bin dokuz yüz doksan altıda Yunanistan'a getirilişinde ve sonra Kenya'ya kaçırılışında önemli rol oynayan Savas Kalendiradis bu gazetenin kadrosunda efendim. Yunan istihbarat ajanı Abdullah Öcalan'ın, terörist bebek katili Abdullah Öcalan'ın Yunanistan'a getirilişini ve Kenya'ya gidişini organize eden Yunan gizli servis elemanı bu gazetenin kadrosunda, köşe yazarı, yazar kadrosunda. Yunan avukat. Bu e, gazetenin Kadrosunda, yazar kadrosunda bu iki şahıs, biri avukat, Abdullah Öcalan'ın avukatı, biri de onun Yunanistan'a getirilişini ve Kenya'ya gidişini organize eden Yunan istihbarat ajanı. Gazete devam ediyor. Erdoğan'a niye küfür ettik diye bir de e, dün manşet atmış. Onun da gerekçelerini sunmuş. Şimdi bu Yunanistan'a biz bugün anlayacakları dilden bir manşet attık biz. Şimdi Yunancası olmayanlara ben Türkçe tercümesini sağ siyah köşede manşetin altında yazıyor efendim ama ben buradan okuyayım. Akıllı ol, aklını almayalım. Yaptığın gazetecilik değil, şerefsizlik. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Erdoğan'a iğrenç saldırıyı kınıyor ve tüm sözleri size geri iade ediyoruz. Yapılan iş gazetecilik değil. Biliyorsanız gazetecilik yapın, bilmiyorsanız biz gelelim size öğretelim. Atalarınız bizi iyi tanır, bilmiyorsanız atalarınıza sorun. Sorun ki kimle uğraştığınızı size öğretsinler. Onlar da unutmuş ise biz tekrar hatırlatmaktan zevk duyarız. Temiz Eller Gazetesi'nin manşeti budur efendim. Biz Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na makamında oturan kim olursa olsun dışarıdan laf söyletmeyiz. Hakaret hiç ettirmeyiz. Aynı üslupla da cevap veririz efendim.